Geç abi geç. Eyvallah.
Diğer, diğerleri büyük baş mı küçük baş mı onlarda? Büyük baş.
Büyük baş.
Hepsi büyük baş. Diğerleri çıkıyor, sadece bir tanesi çıkamadığı için telef oluyor.
Evet, şu an bir tane.
Kimsenin aklına gelmez.
Yani geldiğimizde yanıyordu. Bitmişti yani. Hayvanlar vardı. Kimi çıkmış dışarı. Bir tanesi içeride yanmış duruyor. Köpek vardı. Köpek yanmış. Yani kimsenin günahını almaz. Şu yaktı diyemeyiz. Elektrik kontağından çıkmış olabilir. Elektrik vardı çünkü.
Bir büyük başta bir de köpek mi telef oldu?
Bir tane büyükbaş hayvanın, bir tane de köpek. Yani diğerlerinde.
Ne kadar hayvanınız vardı?
Efendim?
Ne kadar hayvanınız vardı?
Yedi taneydi toplam yani bir tanesi. Diğerleri altı tanesi kendi imkanlarıyla hayvanlar ipini koparmış çıkmış yani bir şekilde. Ama bir tanesi çıkamamış, içeride kalmış.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Işıktan çıkmış. Büyük ihtimal şase yaptı. Ee, geldiğimde bir köşesi zaten yanmıştı. Arkada iki tane köpek vardı. İki köpeği kurtardık. Çıkarttık. Yani şu hayvan oradaki yatan zaten ölmüştü. Ona bir şey yapamadık. Müdahale edemedik.
Kaç hayvan vardı içeride belli mi?
İçeride zannediyorsam altı tane mi vardı?
Toplam yedi hayvan var.
Yedi tane hayvan varmış. Bir tanesi içeride telef oldu yani.
Altısı kurtuldu bir tanesi.
Evet. Bir tane de köpek yandı içeride. Yani iki tanesini kurtarabildik köpeklerin.
Geçmiş olsun. Sağ olun. İsim nedir efendim?
Sağ olun. Osman Kızgın.
Efendim Murat.